Selam arkadaşlar herkese. Yeni bir videoda hoş geldiniz. Bu videomda Torosların komşusu Yıldızan Dağı'nın muhteşem manzarasını göstereceğim sizlere. Ben en uç noktadayım şu an. En tepedeyim. Köy halk arasında bura Bekçi Taşı olarak geçiyor. Şu arka tarafları da çekeyim şöyle. Şöyle karşı taraflar <clears throat> Şam Dağı mevkii, Küpe Dağı mevkii. Köyümüzün bu güzelliklerini elimden geldiği kadar göstereyim. Dilimin döndüğü kadar da anlatayım. Arkadaşlar biraz coğrafi konumdan bahsedeyim. Yani bizim köy öyle bir noktada ki doğu tarafı başka bir coğrafi şekilde ovalarla kaplı. Güney tarafında şu gördüğünüz Şam ve Küpe Dağı'nın yaylaları var. Batı tarafında böyle dik yamaçlar var, ormanlar. Kuzey tarafında da Pınarbaşı mağarası var. Oraya daha gitmedik. Orayı da ilerleyen zamanlarda çekeceğim inşallah, göstereceğim size. Bu Seydişehir ve civarı öyle bir bölgede ki ilginç bir şekilde bölge olarak Akdeniz bölgesinde. Ama haritaya baktığınız zaman il sınırları olarak Konya'nın içinde. Yani Konya sınırları içerisinde. Tabi burada Ege bölgesindeki gibi dağlar kıyıya dik uzanmıyor. Dağlar kıyıya paralel uzandığı için Akdeniz iklimi fazla hissedilmiyor. Eğer dağlar bu şekilde değil de dik olarak uzanmış olsaydı Akdeniz iklimi iç kesimlere kadar ilerlerdi. Şöyle bizim köyün yaylalarını göstereyim.
Karşı taraflar Asar mevki, Araçal mevki, Küpe Dağı mevki, Şam Dağı mevki. Şu aşağıdaki yol Üzümlü'ye gidiyor. Bizim köydeki arkadaşlar biliyordu. Ben bilmeyen arkadaşlar için, diğer abone olan arkadaşlarım için anlatıyorum. Bizim köydekiler bilir yani. Şöyle o arkadaşlarım için göstereyim buraları. Yani bir gün yollara düşerlerse bu şekilde göstermiş olalım. Bitki örtüsü olarak Şam, Ardıç, Andız, Maki var. Tabi Akdeniz bölgesinde görülen bitki örtüsü var da yani iklim olarak, yani hava olarak dağlar dediğim gibi denize, kıyıya paralel olarak uzandığı için Akdeniz iklimini kesiyor. Ve böylece buralar soğuk oluyor. Karasal iklimin etkisinde kalıyor. Şöyle arkaya doğru gidelim. Şöyle bulutlar dağların eteklerine inmiş. Şöyle şu şekilde göstereyim. Karşıdaki Küpe Dağı Atatürk Dağı da olarak geçiyor. Atatürk'e benzedi, benzediği için onu da öyle diyorlar. Atatürk Dağı diyorlar. Şu da bizim yayla. Batı kısmı, bir kısmı Üzümlü kasabasının. Diğer yarısı da bizim köyün, Kızılcaköy'ün yani. Yakında şu göstermiş olduğum Asar Dağı'nı da çekeceğim inşallah ilerleyen zamanlarda. Şöyle aşağıdaki yolu da göstereyim. Şöyle şuraları çekelim.
Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Videomu beğenip paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalın büyümesi için, tez zamanda çabuk bir şekilde büyümesi için desteklerinize ihtiyacım var. Lütfen kanalıma abone olun. Abone olunmadığı sürece izlenmeler artmıyor ve kanal büyümüyor. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.